Herkese yeni bir günden, yeni videomdan merhabalar. Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür Allah'a iyiyim. Hepimiz iyiyiz. Mutfaktayım. Akşam yemeğimizi yapacağım. Görmüş olduğunuz gibi biraz kıyma var ve kıymanın üzerine de sarımsak rendeledim. Fırında köfte yapacağım her zamanki gibi. Diyeceksiniz şimdi ne kadar çok fırında köfte yapıyorsun. Benim çocuklarım çok seviyorlar köfteyi ve fırında yapıyorum. Artık birçok takipçim öğrendi. Şöyle çok az bir tuz koydum. Biraz karabiber. Toz biber koyuyorum biraz. Kekik koyuyorum. Çok az da salça koyacağım. Şu kadar koyuyorum salçayı. Yani bir tatlı kaşığı. Yani isteyen koyar. Ben çok az koyuyorum lezzet vermesi için. Bazen bazı arkadaşlardan duyuyorum. Köfteye salça koyulur mu, biz koymuyoruz falan diyenler var ama bu sizin tercihinize kalmış bir şey. Sarımsak rendelemiştim zaten. Soğan rendelemiyorum. Sarımsağı bol rendeledim. Maydanoz koymuyorum. Çocuklarım kesinlikle maydanoz yemiyorlar. Yumurta da koymuyorum çünkü köftenin içinde yumurtanın kokusu oluyor. Ben köfteyi bu şekilde çocuklarımın damak tadına göre yapıyorum. Şurada da biraz ekmek içim var. Islamıştım böyle suya. Yumuşasın, şey olsun. Kıyma birbirini tutsun diye. Şimdi bunun suyunu sıkayım iyice bir güzel. Yeter bu kadar. Ekmek içimizi de koyduk. Yüzüğümüzü çıkaralım. Şöyle bir kenara koyalım. Ve hemen yoğurmaya başlayacağım. Şöyle ortalığı biraz şey yapalım. Kameramızı da ayarlayalım. Hatta biraz yanıma su almam gerekecek. Çok az böyle arada elimi ıslatmak için yanıma su da alayım. Ve Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyorum. Eksik bir şey yok zannedersem. Bu baharatları koyuyorum ben. Kekik, karabiber, toz biber, işte pul biber koyabilirsiniz. Çok az bir salça, tuz ve bol sarımsak içine rendeliyorum. Şöyle yapayım da.
Biraz daha rahat olsun. Elimi ıslatıyorum arada bir. Bir güzel yoğuracağım tepsiye. Aman elim <laughs> kolum tripoda çarptı. Yuvarlak yuvarlak tepsiye düzeceğim. Fırına vereceğim. O fırında pişene kadar da marul salatası yapacağım. Ayran yapacağım, hazırlayacağım. Çocuklar şu an yoldalar babalarıyla beraber yolda oynuyorlar. Topları bizim komşunun bahçesine kaçmış. Babamız top almaya çalışıyor. Bahçe ama şey bahçe, hani öyle ev falan yok o bahçede. Nasıl alacak bilmiyorum artık, uğraşıyordu. Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Yakup'um uyuyor şu anda. Aylin de uyuyordu. Şimdi uyandı. O da babasının yanına gitti. Yoldalar işte hep beraber. Ben böyle bunu yoğuracağım bir güzel. Çok çabuk kıvama geliyor zaten. Önceden galeta unu koyardım şey yerine. Ekmek içi yerine galeta unu koyardım. Hani tutması için birbirini, kıymanın birbirini tutması için. Galeta unum bittikten sonra şöyle elimi ıslatırsam yeter. Galeta unum bitti. Bir daha galeta unu yapamadım. Ben de artık ekmek içi koymaya başladım. Aslında normalde ekmek içi koyulur da. Mesela benim annem de biz çocukken köfte yapardı. İçine ekmek içi koyardı böyle. Sonra fark ettim ki aslında ekmek içi kıymayı daha güzel tutuyor. Galeta unundan daha güzel tutuyor. Böyle macun gibi oluyor kıyma. O zaman yoğurdukça macun gibi oluyor ve bakın daha yani 2 dakikadır sadece yoğuruyorum. Bakın nasıl da birbirini tutuyor. Ondan sonra ben de artık galeta unu değil ekmek içi koyuyorum köfte harcımın içine. Evet, zaten kıvama geldi. Hemen tepsiye düzeyim. Kıymamı bu şekilde yoğurdum. Gördünüz zaten. Hemen tepsiye de yağlı kağıdımı koydum. Şu kamerayı da şöyle ayarlayayım da biraz. Şöyle yavaş yavaş yine sizlerle sohbet eşliğinde köftelerimizi yapalım. Şu an saat 5.30. Bugün böyle yemek, kıymayı çıkardım. Ne yapsam ne yapsam. Kıymayı çıkardım ama karar veremiyorum ne yapacağıma. Sonra köfte yapayım dedim en iyisi. Çocuklar zaten bayılıyor. Bayıla bayıla yiyorlar. Yani köfte olsun da ne olursa olsun. <laughs> Yeter ki köfte olsun yani çocuklara. İyisim dedim köfte yapayım. Şöyle ufak ufak yapacağım.
Şimdi biraz önce ben yorumları okuyordum. Diğer kanalıma bugünkü yani diğer kanalıma yüklediğim videonun yorumlarını okuyordum. Henüz daha cevaplayamadım. Ancak akşam yemeğinden sonra herhalde cevaplayabilirim. Yani ancak akşam yemeğini yedikten sonra bulaşığı falan yıkayıp işte çay faslına geçtiğimizde ancak o zaman böyle oturup vakit bulabiliyorum cevaplandırmaya. Ancak o zaman cevaplandırırım. Cevap vermedim fazla ama sadece bir tanesine cevap verdim. O da şey yazmış bana. Bugünkü benim diğer kanalıma attığım videonun başlığında kahvaltı hazırlığı yazıyor ve ben sabah kahvaltıyı hazırlarken videoyu başlattım. İşte mesela çayımı demlemiştim. Tepsime bardaktı, çataldı, kaşıktı, ne bileyim peynirini, salatalık, domates bunları hazırlarken video çekmiştim. Sohbet ederek falan video çekmiştim. Az oldu, küçük oldu. Bayan takipçilerden bir tanesi şey yazmış. Kahvaltıya ne hazırladığını çekmiyorsun, işte göstermiyorsun. Kahvaltıya ne hazırladığını göstermiyorsun, sunum falan hiç yapmıyorsun yazmış. Ben de hanımefendiye cevap verdim. Yani ben öyle sunum falan olaylarını pek sevmiyorum. Ben yaklaşık bir yıldır, neredeyse bir yıl olacak YouTube'dayım. Öyle aman aman şimdiye kadar benim sunum yaptığımı gördünüz mü arkadaşlar? Yani kanalımı açtığım ilk günlerden bu yana sürekli beni takip eden takipçilerim var. Ben öyle sunum saçmalığı olaylarını sevmiyorum pek fazla. Hani hiç sunum yapmıyorsun falan yazmış. Yani günlük evimizde kahvaltı yapıyoruz. Kime sunum yapacağım Allah aşkına? Kendi başıma çocuklarımla kahvaltı yapıyorum. Neyin sunumunu yapacağım yani? Ben sunum olaylarını pek fazla sevmiyorum. Çok nadir. Belki bir misafirim geleceği zaman hani ortaya hoş bir şeyler çıksın, hoş bir görüntü olsun diye çok nadir yani yaparsam. Ben öyle evde kendi başımıza karı koca çocuklarımla yemek yiyeceğim zaman ne sunum Allah aşkına, ben sevmiyorum bu işleri. Beni sürekli takip eden arkadaşlarım da bilirler. Hiçbir zaman şimdiye kadar öyle aman aman bir sunum falan yapmadım. Yemeğimi yaparım, koyarım tabaklara, tamam bu kadar yani, oturur yeriz.
Yani gerek yok sunuma.
Ne sunumu? Ben sunum sevmiyorum.
Gerek yok zaten sunuma ki.
Bazı insanlar abartmışlar bu sunum olaylarını. Bana saçma geliyor gerçekten.
Ben de sevmiyorum sunumu falan. Gerek yok ki sunuma.
Eşim de hiç sevmez sunumu. Bu ne ya diyor. Abartıyorlar sunum olaylarını falan diyor yani. Yani YouTube'dayız diye, YouTube'da video çekiyoruz diye böyle sunum sofraları hazırlayacağım diye bir kural yok.
Gerek yok yani. Gösterişli bir aile değiliz yani.
Ben sevmiyorum arkadaşlar. Zaten herkes beni artık tanıyor, biliyor YouTube'da yani.
Gösteriş yok burada.
Ben doğallıktan yanayım.
Bu.
Sunum ne?
En doğalı.
En doğalı yani, pişirdin mi şunu? Koy tabağına, yanına salatanı, ayranını yap, otur ye afiyetle.
Yani sonuçta herkesin
Allah'ına şükret. Sunum nedir Allah aşkına? Rengarenk tabaklar, renkli çatallar, renkli kaşıklar. Yok salatayı şöyle koyarsan sunum olur. Yok domatesi şöyle şöyle doğrarsan sunum olur. Ben yani Ben sevmedim, sevemedim gitti açıkçası bunları, <laughs> bu işleri pek fazla sevemedim. Yapılır, yapılmaz diye bir şey yok. Sunum hiç yapılmaz diye bir şey yok.
Yani
Orta halli güzel bir şeyler yaparsın ama her gün her sofrayı sunum yapan insanlar var. İçtiği her fincanı sunum şeklinde gösterenler var. Ben sevmiyorum bu olayları. Benim de sürekli beni takip eden takipçilerim de az çok beni tanıyorlar, biliyorlar. Ben her zaman doğallıktan yanayımdır. Her tür yani konuşmalarım, hareketlerim, yemek yapışım, her şeyim evimde, mutfağımda nasıl davranıyorsam videoda da aynı şekilde sizlere bu şekilde yansıtıyorum. Sunum olayı bana ters geliyor. <laughs> Bu kadar. Yani o takipçime de yani cevap verdim. Sunum olaylarını sevmediğimi söyledim. Anlamıştır herhalde. Ne oldu kızım? Böyle. Yani.
biz.
Yani.
Hı, ne oldu yine?
Zaten o bayanın sonra ben baktım da pek de hoş yorumlar yapmamış ama neyse dedik hadi. Yani. <laughs> Bana sunum hiç yapmıyorsun diyen hanımefendi. Baktım şöyle yorumlarına, daha önceki videolarıma ne tür yorumlar yapmış diye. Bir tane yorumu pek hoşuma gitmedi. Dedim boş ver Göknur. Yani şey demiş bana. Çok tuhaf yemek yapıyorsun, çocuklar kurudu demiş. Ne diyeyim ya, ben buradan artık hiç cevap vermiyorum. Sadece sunum olayına cevap vermek istedim. Sunum olayına cevabımı verdim. Diğerlerine de cevap vermiyorum. Vallahi hangi birine cevap vereceksin? İnsanlara yaranamıyoruz. İnsanlara yaranamıyoruz biz. Kardeşim senin benden farkın ne? Benim senden farkım ne? Hepimiz ev hanımıyız. Evimizde, mutfağımızda yemeğimizi yapıyoruz. Evimizi temizliyoruz. Yani yaptığım yemekleri bile eleştiriyorlar. Ben hayret ediyorum. Yani herkese ne? Burası benim evim, benim mutfağım. Biz damak tadımız neyse, nasılsa ona göre yemek yapıyoruz. Hatta bir ara şey diyorlardı.
Evet.
Yok köftenin yanına çorba yapmıyormuşum. Yok köftenin yanına
Ayran içiyoruz çorba yerine.
bir patates, bir pilav yapmıyormuşum. Kardeşim biz nasıl canımız istiyorsa biz öyle yiyoruz. Yani size göre yemek yapmıyorum ben. Bize göre yemek yapıyorum. Yani bunun yanına biz pilav milav pek aramayız yani. Biz bunu böyle salatayla ekmeğin arasına koy. İçine salatasını koy, turşusunu koy, dürüm usulü, aynen eşimin dediği gibi dürüm usulü.
Dürüm usulü.
Yanına kola veya ayran ne varsa. Biz böyle yiyoruz yani.
Çocukları seviyor.
Çocuklar da böyle sevdiği için yani bunun yanında çocuklar kalkıp pilav istemiyorlar benden.
Ha mangal
Patates istemiyor. Bunu böyle yiyorlar ekmeğin arasına koyup.
yapıp yemişsin. Ha fırında böyle pişirip yemişsin.
Hani bir ara böyle takmış da bazıları, yok o köfteyi sade köfte mi olur? Yok o kadarcık köfte kime yetecek? Kardeşim size ne ya? Kime yeterse yeter, yetmezse fazlasını yaparım.
Zaten biz çok yiyen biri değiliz yani.
Kimseyi ilgilendirmez. Çok yiyen biri olmadığımız halimizden belli bakın.
Şekil A'da görünüyor yani. Çok böyle yemek yiyen insanlar değiliz. Allah'ıma şükürler olsun. Gözümüz gönlümüz doyuyor bin şükür. Hemen şimdi köftem hazır. Yanına salata yapacağım. Şimdi işte bu köfteye bana ne kadar az köfte diyenler var. Evet, çoluğumu çocuğumu aç bırakıyorum. Az yediriyorum. Az yesinler.
Kilo almasınlar.
<laughs>
Şişman olmasın, obez olmasınlar diye.
Arkadaşlar bize yetiyor dediğim gibi biz dürüm yapıyoruz.
Rejim.
Ekmek arası salata, dürüm bu şekilde yiyoruz. Bize yetiyor, artıyor bile çok şükür Allah'a. Ben ellerimi yıkayayım, şunu fırına koyayım hemen. Azıcık dertleştim sizlerle. <laughs> Hemen fırına götüreyim şunu, salataya başlayayım.
Köftem pişti. Salatamı da hazırladım. Salatamın sadece yağını, tuzunu ve limonunu koyacağım ve masayı hazırlıyoruz bir yandan da. Köftem de hazır pişti. Salatam hazır. Salata tam bir renk cümbüşü. Morlar, kırmızılar, yeşiller. Enfes yani, salatada üstüne yoktur dermişim. <laughs> Salatayı büyük bir keyifle yapıyorum. Çünkü yemesini çok sevdiğim için. Köftem de böyle hazır. Masamızı hazırlıyoruz. Hadi bize afiyet olsun.